Karahan. Bir OyunTanem videosuyla daha beraberiz. Hunger Games videosu çekiyorum. Bu da ilk bölümüm. İleride yanıma bir arkadaşımı alacağım. Arkadaşımla anlaştık. Şu anda lobideyim. Oyuna girmeyi bekliyorum. Bu arada Türkler var serverda. Evet. 24'te 24 SV şu anda. Çok çabuk doluyor SV. Böyle işte insan beklerken sıkılmayalım diye parkurlar falan yapmışlar. Güzel olmuş. Yani bu arada oyunum kasmasın diye videoda görüntü kalitesini, ağaçları falan düşürdüm biraz. Lütfen kusura bakmayın. Çekil be kardeşim. Zaten zıplayamıyorum. Bakın yazıyor. Hard parkour. Umarım sona kalırım. Veya son ikiye kalsam da yüklerim büyük ihtimalle. Evet bakalım. Aa, bu arada pardon. Evet tamam. Hile var ama hileyi kullanmıyorum. Yani zaten hileyi bilenler sadece isim gösteriyor. Bu arada ama hemen hileyi de kapatayım. Evet, hileyi kapattım. Artık yok. Gördüğünüz gibi isimlerden de anlayacaksınız. Bizde yalan yok. Koş. Hadi. Kapabilirsin. Hadi, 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 hadi. Umarım bizdedir. Lag'dan falan gitmez. Golden Apple. Çok iyi. Yani iyi başladık sayılır. Ha, mushroom. Kırmızı mushroom. Sıkıştık, sıkıştık. Of, sinir oluyorum. Umarım kolayca chest bulabiliriz. Aa, o, dön. Dön. Bize fazla zarar. Chest mi lan o? Neymiş? Aa, bu gemide chest vardır. Ama gitmiyorum. Çok herif var.
Biz deniz kıyılarında azıcık arayalım. Sonra ortaya doğru yöneleceğim. İnsanlar bir daha... Aa, burada chest vardır büyük ihtimalle. Bir girelim. Evet, chest. Aa, tahta kılıç. Evet. Çok iyi. Güzel. Tahta yatalım. <laughs> Furnace'da bir şey yok. Evet, çıkalım burada. Kapatalım. Burada belki bir tane daha olabilir. Bir bakalım. Aa, var. Oo, bir iron'ımız olsa güzel olur. Tamam. Bunu alalım. Bunu buraya koyalım. Orada iron'ı kapabilseydik. Aa, adam. Eğilelim azıcık, görmesin. Şimdi adam bu eve giderse arkada sıkıştırabilirim. Adam nerede? Her neyse, adam kayboldu. Hemen biz de yavaş yavaş ufaktan ufaktan tüyelim. Tek başıma çekiyorum. Biraz zorlanacağım. Ondan kusura bakmayın. Chest mi lan o? Değil. Ha, burada şey var mıdır? Vardır, vardır. İnşallah var. O yemek sorunumuz var. Yemeğimiz yok. Golden Apple'ı harcamak istemiyorum. Temple'da mıyız? Ne bu? Aa! Evet, hayırlı uğurlu olsun. Kaldık. Evet. Artık ölürsem şansıma. <laughs> Bug yapmayı deniyorum. Hadi kır burayı. Çıkabiliriz. Zıpla. Ya. Ya abi. Aa, buldum. Evet, bu işe yarayabilir. <laughs> Ya. Abi lanet olsun. Bu nereye açtı? Ya buradan çıkamayacağız. Ne yapacağım? Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Buradan nasıl çıkıyorum ya? Bari chest'e bir şey koysaydım. Aa, ana nasıl fark etmedim bunu ya? Arkamdaymış. Oh, kurtuldum ya, çok sevindim. Yalnız evet, yemek. Koşmayalım. Aa, chest. Ya bunu da mı aldınız arkadaş? Neyse, koşmayacağım. Kaç kişi kalmış? 9. Ay, ne yapıyorum ya? 70. Lütfen yemek, yemek. Aa, bir dakika. Bunları kırarak elma düşürebilir miyiz? Keşke düşse ya. Arkamızı da bir kontrol edelim de. Elma isteriz. Elma isteriz. Elma isteriz. Kesin elma düşmez var ya. Hani lazım ya. Evet, 8 kişi kaldı. Neyse. Burada eminim chest vardır. Koşma. Yürü. Bir azıcık şurada koşalım. Chest. Harbiden chest. Koş. Hadi. Yemek, hadi yemek. Yemek, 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 yemek. Ah, zıpla. Evet. Chest. Lay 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 lay. Ah, Allah. Ah. Evet, kahverengi mushroom. Var mı bize? Yok, hayır. Bir karaya çıkalım. Envanterime iyice bakacağım. Şimdi bakamıyorum. Şunu şuraya alalım. Bunu da buraya alalım. Evet, bir tahta kılıç. Şimdi bize kahverengi mushroom toplamamız lazım. Aa, chest. Ya ne kadar şanslıyım. Oo, taş kılıç. Evet. Tamam, çok iyi. Güzel gidiyoruz. Şuralara bakalım.
Güzel gidiyoruz ama bir de chest'ten bulup yemek çıkartabilsek. Oha. Buraya çıkana kadar ben ölürüm. Yapamamaktan dedim. Bunu aldık. Bir an heyecan yaptım. Chest falan. Şöyle bir dışarıdan o zaman buraya çıkalım. Burası daha kolay gibi. Ben sanırım bir videoda izlemiştim. Bunların ikisinin de tepesinde chest vardı gibime geliyor. Yanlış mı hatırlıyorum, doğru mu bilmiyorum. Ama öyleydi ya. Evet evet. Çıkmaya çalışacağım. Buradayım yani. Ah. Chest, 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 chest. Ay, chest zannettim. Buranın tepesine nasıl çıkarız? Zaten hızlı da koşamıyorum. Oraya atlasak çıkamayız. Tamam. Bir dakika. Şimdi bunun tepesi ve öbürünün tepesi. Hayır. Sabaha kadar buradayız. Yemekler ne zaman bulursak o zaman videoyu keseceğim. Yani tabii ne zaman ölürsem diyeyim ben ona. Chest mi lan o? Değilmiş. Hadi çıkabiliriz. Ah! Ya lanet olsun. Lanet. Ha, buralarda da chest olabilir. Bir kontrol yapalım. Veya içeriden merdiven de olabilir. Oha. Bakalım hepsine. Az mı ya? Ya. Bari kahverengi mushroom koysaydınız. Kardeşler.
Chest mest yok mu buralarda? Çakallar koyar yani. Hiç belli olmaz nereye ne koyacakları. Şuraya da bir... Aa, karanlık oluyor, gece oluyor. Birazdan chestler yenilenirse, yemek bulursak. Aa, chest. Ya. <laughs> Ya kim boşaltır buradaki chest'i ya? En üst kata. Hadi. Allah, düşürdüm. Birazdan canımız çekecek. Yatıyorum ben. Hadi iyi geceler. Ya, evet, inşallah bunun tepesinde hatırladığım kadarıyla vardı chest. Ve var. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İçi dolu. Yeah. Bu kadar şey çıkacağını tahmin etmiyordum. Geliyor, geliyor. Iron kılıç geliyor. Oo, güm. Müthiş oldu. Yemek de buldum ama bu beni tabii ki de idare etmeyecek. Şunu takalım. Iron chestplate'i de takalım. Evet, bir pantolonumuz daha olsaymış iyiymiş. Evet, dediğim gibi karşıda da chest var. Ha dur, yemeği yiyelim de öyle gidelim. Şimdi diğer sorun. Biraz bekleyelim. Chest yenilensin. Yine bakarız buna. Belki çıkar, belki çıkar. Belki çıkar, belki çıkar. Şurada da olabilir aslında. Gibime geliyor. Burada yokmuş. Bu değil. Buna gitmemiz lazım. İçeride de zaten belki geçerken bulabiliriz chest. O burada da varmış. Hadi chestler yenilensin. Chestler yenilensin. Chestler yenilensin. Hadi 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 hadi. Okumuz da olsaymış iyiymiş. Golden Apple'ı şöyle yapalım. Bunu arkaya, bunu da at, bunu buraya al. Evet. Şanslıyız ya burada Iron chestplate falan olması çok iyi. Iron pantul. Ne pantolu Iron'ı? Bot, chestplate ve helmet. Hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Buradan düşersem ölür müyüm? Ölmem. Belki yani, belki bilmiyorum. Of hadi.
Yenilensene be. Evet, yenilendi. Ye, bir iron daha çıktı. Tamam, şimdi aşağıda da sanırım bir chest. Ay, buradan değil. Nerede bir chest daha bulmuştum ben? Bir dakika, bir dakika. Iron mı lan o? O ne lan? Oha! Yo. Ne olmuş lan burada? Katliam mı yaşandı? Birileri mi öldü? Aha, orada da bir şey yokmuş. Neredeydi o? Ha, balta da var. Abi ne oluyor ya? Neyse. Şansmış. Aha, chest'imiz. Bunu biz almış mıydık ya? Gold, 2 gold. 2 iron. Burada var mı chest? Göremiyorum. Her neyse. O neydi lan? Okumuz var mı? Bir adet. Şimdi hangisiydi? Double chest plate. Ay, ne double chest plate? Ne diyorum ben ya? İyice kafayı yedim. Ha, burasıydı, evet. Önce şurada bir chest bulmuştuk. Neredeydi o? Onu bir alalım. Sonra oraya gideriz. De neredeydi orası? Evet, bulamıyoruz. İyi oldu. Ya nerede? Heh, burasıydı mı? Orası mıydı? Bir çıkalım bakalım bulabileceğiz mi? Bulamayacağız mı? Hı, burasıydı ya. O zaman orası. Orası da değilse orası. Biz hangi binadan geldik? Bu binadan. Buraya çıkacağız İnşallah. Amin. Ay. Oh, oh, hayır, hayır, hayır. Golden. Hayır, yakma. Su var burada. Nereye yakıyorsun? Tak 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 tak. Tak tak. Evet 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 evet. İş bitmiş, iş bitmiş. Ya gel buraya. Madem öleceğini biliyorsun bana neden dalıyorsun? Gel. Kaçarın yok. Yakalayacağım seni.
Benden kaçamazsın. Sen geldin. Ben bırakmam. Hemen hadi hadi. Hadi. Ya kaçamazsın bak, o kadar diyorum sana. He. Adam o. Diamond mı? Of. Dur alacağım. Aa, elma. Şunu at. Dur. Bir etrafı kolla. Önce. Ay kasıyor. Neden kastın? 60 second mı? Ne diyorsun abi ya? Abi neden kastın? Ya kasma. Ya of, lanet olsun. Hemen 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 video settings, şunu düşür. 10 second. Ya elma yok ya. Neyse. Elma pardon, chest'teydi zaten. Hadi bakalım. Bismillah. Neredeler? Evet, son 3'e kaldık ama. 2'ye pardon. Evet, kasıyor. Öldüm zaten. Hiçbir şey beklemeyin. Evet dedim. Olsun. Son 2'ye kalmak da güzeldi. Bu videoyu koyarım büyük ihtimalle. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.